<chuckles>
bir kırk beş, tam bir kırk beş değil mi dördüncü engel?
Evet, bir kırk beş yüksekliğinde, bir kırk genişliğinde. Evet, şimdi dört numaralı en çok düşürülen engeli başarıyla geçti. Okser engele geldi. Çok güzel atladı onu da. Ee, Ilgaz bugün hata yapacağını hiç düşünmüyorum. Gayet iyi geçiyor, rahat geçiyor.
altıdan da çok yükselerek atladı.
Evet.
yedi. Yine zor ogzerlerden hatasız devam ediyor. sekizinci engel. Hem duble hem iki ogzer üst üste çok zor.
Evet, gerçekten hem geniş hem yüksek. Yer açısından da oldukça tehlikeli bir yer ama orayı da gayet iyi geçti.
dokuz. Artık gerçekten sıkıntı yaratabilecek onuncu engel tam da önümüzde.
Buraya çok çalışarak girdi. Tam önümüzde ve gerçekten zor.
Beni çok geriyor.
<chuckles> Çok haklısınız, orası zor bir dublü.
Bardispa'da ilk hata.
Ay çok, evet, çok ilk defa Bardispa'yı düşürdü. Çok yazık oldu.
Evet.
Çok geniş bir engel ama normalde at için çok zor bir engel değil. Çünkü dibine bindiğiniz zaman mesafe kat edebiliyorsunuz.
Evet.
Çok yazık oldu.
Ve Bardispa'daki ilk hataydı bu. Daha önceki atlarda olmadı.
Ama en azından diğer atıyla barajda izleyeceğiz.
Evet evet. Bakalım Yüzbaşı Burak Uluçay'ı izleyeceğiz tekrar. Osman Şen gelecek şimdi Karne ile, Karnet'le birlikte sevgili seyirciler.
Evet, Osman inşallah Karnet'le hatasız bir parkur sergiliye, sergiler diye ümit ediyorum. Ne yazık ki diğer atıyla hata yaptığı için baraja kalamadı Captain'la.
Evet.
Ümit ediyorum Karnet'le bunu kırıyoruz. beş yaşından beri biniyor Karnet'e Osman. Çok alışık olduğu bir at.
Evet.
Karnet bile on yaşında olmuş. Ben bugün inanamadım. O da çok gençti <chuckles> çünkü.
Yani bir atla zaten bu parkuru tamamlamak çok zorken bir de iki at tercih ediyorlar. Bu çok daha mükemmel bir şey diye düşünüyorum.
Evet. Çok haklısınız. Ee, çok zor. Yani çok iyi bir nefesiniz ve kondisyonunuz olması lazım. Bir attan inip hemen öbür atı ısınıp tekrar giriyorsunuz. İyi bir kondisyon olması lazım iki kere binen binicinin. Ee, ama bir yerde dezavantaj, binici açısından biraz yoruluyorsunuz.
Evet.
Ama at içinde iki atınız olduğu için izi biliyorsunuz, nerede ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aslında iki kere girmek avantaj. Yani başarı açısından da çok şanslısınız.
Olumlu bakan bir insan olarak bu çok güzel bir şey. Bu bakış açısı çok güzel bir şey aslında.
Teşekkür ederim. Ben hep iki atla katılmanın büyük avanta-, büyük avantaj olduğunu düşünüyorum. Hele ikinci at için, ikinci girdiğiniz at için. Bu yüzden de baraja girerken parkurda yaptığınız sıralamayla giriyorsunuz. Yani iki, iki atla da baraja kalsanız önce hatası yaptığınız hangi atınızla onunla sokuyorlar ki haksızlık olmasın diye.
Zor diye bir şey yoktur. İmkansız biraz zorlar diyorsunuz siz de benim gibi. <laughs> Güzel, iyi bir motto efendim.
Evet.
Devam ediyor. Bu arada hata da yok.
Evet.
Saniyeyi de güzel kullanıyor aslında.
Evet. İnşallah hatasız yapacak. Çok konsantre Osman. Karne'yi de ona göre yönetiyor.
dokuz.
Karne de çok hızlı bir at. Eğer baraja kalmayı başarırlarsa onlar da barajda iddialı bir isim olurlar.
Geliyor on. Hadi hata yok. Oo.
Ah, arkasını bıraktı.
Ah.
Ne yazık ki dört ceza geldi.
Yani buraya kadar iyi devam etmişken
Gelip aynen. Bu üzücü oldu.
üstelik iki atla ve ikisiyle de kalamadı.
Evet. Bu son maniyi kesinlikle moral bozukluğundan düşürdü.
Evet, tahmin ediyorum.
Net söyleyebilirim. Morali bozuldu öbürü düşürdüğü için Osman'ın ve o maalesef son manide hata geldi. Yoksa çok iyiydi.
Yine de teşekkür ediyoruz, yine de tebrik ediyoruz.
Evet.
Çok çok zor bir parkur koştu ve son yıllarda baktığım zaman Cumhurbaşkanlığı kupalarında en zor parkurlardan biri.
Gerçekten öyle. Cumhurbaşkanlığı, ben bugün birkaç arkadaşımla konuştum. Cumhurbaşkanlığı Kupası hiç kazanamamış bir sürü binici var. Ve nedense hiç denk gelmemiş onlara. Hepsi çok istiyorlar bugün burada koşanlar ama bir sürü hiç kazanamamış binici var. Kazanması zor bir kupa gerçekten.
Parkur izinden kaynaklı yani, değil mi?
Evet.
Gerçekten keskin dönüşler var ve Cankat Özdeş'e geçeceğiz Cupido ile birlikte sevgili seyirciler.
Evet, Cankat'ı izlemiştik. İlk atı Layton'la yedi yaşındaydı.
Evet.
Bu, bu izlediğimiz yarışmadaki en genç at Layton. Onunla izlemiştik. Şimdi bu atıyla izleyeceğiz. Bu at da sekiz yaşında. Şu anda yaptığı hareketi yapıyor ne yazık ki. E, bu da ben şundan kaynaklanıyor. Aslında çok başarılı parkur yapıyorlarmış.
Hı hı.
E, iki hafta öncesine kadar bir otuz beşleri koşuyorlarmış. Ama sekiz yaşında biraz genç bir at. Belki bir tık fazla gelmiş olabilir üst üste. Yani bu tamamen benim görüşüm, bilmiyorum. O yüzden de gördüğünüz, evet ve gö-, evet gördüğünüz gibi çıkmak istiyor biraz.
Bu yükseltileri atlamak mı?
Ee, yani binicisine karşı direnişte bulunuyor. Yapmak istemiyor.
Hı hı.
Cankat dedi ki özellikle maviyle ilgili sorunu var şu ara dedi. E, o yüzden de dikkat ettiyseniz hemen bir numaraya gidip başlatmayı tercih etti atı ki daha fazla zaman kaybetmesin diye. Dün de aynısını bir mavi engelde yaptı. Atlamak istemedi. Bir kırka soktu dün Cankat onu.
Bakalım, umarım hatasız bir yarış dileyelim yine kendisi için.
Evet, inşallah.
Bu arada ilk üç engelde hata yok. Bakalım dört yine yüksek geçti.
Evet. Onu kırabilirse Cankat, yani o, o bu böyle bir, ben şımarıklık demek istemiyorum ama yine yaptı.
Geldi. Maviyi görünce geriye döndü.
Evet.
Engel reddi çıkıyor zannedersem.
Evet. Evet.
Sevgili seyirciler, Cankat Özdeş Cupido ile birlikte teşekkür ediyoruz kendisine buraya kadar olan koşusu için. Sencer Can'a geçeceğiz. Balaton.
Evet, Sencer Can da çok çok tecrübeli bir isim bu sporda. Çok büyük başarıları olan bir isim. Uzun süredir yarışmıyordu. Kendisi bir sakatlık geçirmişti. Ee, onu atlattı. İyi şu anda. Ve tekrar, e, burada. Ben bu atı ilk defa izleyeceğim. on bir yaşında Balaton.
Ben de, evet.
İlk defa onun için hani bilmiyorum, ümit ederim çok güzel bir yarış çıkarırlar. Kendisi çok çok tecrübeli bir isim. Ee, daha önce kendisinin, e, Cumhurbaşkanlığı Kupası var eminim. Yani sormadım ama eminim. E, kazanmadığı kupa yok. Atatürk Kupası sahibi kendisi. E, birçok başarısı var.
Evet.
İşte bir, bir süre ara vermek zorunda kaldı. Sakat, çok ciddi bir sakatlık geçirdi. Ama şimdi iyi ve burada.
Başarılar diliyoruz. Balaton'da ilk kez izleyeceğiz.
Başarılar diliyoruz.
İlk izlenimleri alacağız. Hızlı bir başlangıç. Güzel bir başlangıç yaptı. Bir numaralı dik engel.
İki numarada hatasız devam ediyor. Engelleri yükselerek geçiyor yine.
Evet.
Biraz yavaşladı. Ah, yavaşladı ve düşürdü.
Evet işte. Evet, yani bir, bir anlık tempo kaybederseniz direkt hata geliyor ne yazık ki.
Üçte.
Atın burada belirli bir tempo yapması lazım. Bu yüksekliği rahat geçebilmesi için. Zaten o temponun altına düştüğünüz zaman da hemen zaman cezası geliyor. Yani daha yavaş olduğunuzu oradan anlayabiliyorsunuz.
İkisini bir arada kurtarmak için de çok yoğun bir antrenman programı. Yine üçüncü ceza
Kesinlikle çok önemli. Evet.
sekize döndü. sekiz A ve B engelleri geçilecek. Hatasız. dokuz da hata geliyor. dokuzda genelde hata gelmiyordu.
Elini kaldırdı, terk etti parkuru Sencer Can.
Evet. Terk ediyor.
Üç, evet.
Teşekkürler yine de. Bu zamana kadar gösterdiği performans için çok çok deneyimli bir isim Sencer Can Balaton'la birlikte Manej'i terk ederken ve Kaan Kızılkaplan asıl Charmer'la çıkacak şimdi.
Kaan Kızılkap. Evet. Evet, evet. Esas, e, başarıları imza attığı atı Charmer. Çok tecrübeli bir at. on altı yaşında bir atı var. E, on altı olması çok büyük avantaj aslında. Yani biz atların on beşten sonra hani bir tık yaş aldığını söylüyoruz ama bu, e, at sağlıklıysa hiç problem değil. E, aynen performansına devam edebiliyor. Charmer da çok maşallah sağlıklı bir at. Kaan da, e, kaldı.
Zaten baraja kaldı. Bakalım bir daha kalıyor mu? Çünkü istiyor artık Cumhurbaşkanlığı Kupası.
Ka- Tabii çok istiyorum dedi. Cumhurbaşkanlığı Kupası sahibi olmak dedi. Belki de bunu hissederek söyledi. Eğer bu atıyla da baraja kalırsa büyük avantaj iki atla gireceği için. Önce birinci atla girecek, başlarda girecek. Çünkü ilk başlarda baraja kaldı Kaan. İkinci girecek baraja. Ee, ondan sonra zamanlara bakacak ve tekrar girip performansını sergileyecek.
Ve yavaş yavaş artık ilk engele doğru yöneldi. Başlangıcını yapıyor Charmer'la Kaan Kızılkaplan. Başarılar dileyelim. Acaba tek isim mi olacak Kaan Kızılkaplan baraja ikili kalan, iki atıyla kalan?
San, e, bir, Kaan'dan sonra bir de Richard Grom'u izleyeceğiz. Eğer Richard Grom, e, Siyek Çeriyen'le baraja kalırsa ikisi olacaklar.
Evet, tekrar değil mi?
İki, iki, iki atla baraja girme başarısı gösterecekler.
Evet.
Evet, gayet iyi gidiyor Kaan.
Aynen.
Konsantrasyonu yüksek.
İlk beşte sıkıntı yok. Altı. Dik engel.
Çok rahat gözüküyor Charmer, değil mi?
Evet.
Yani şu ana kadar.
E, yıllardır alışkın oldu.
<laughs>
En çok alışkın olduğu atı.
Evet. Evet, Okser Okser dubleyi de çok başarılı geçtiler. Dik de gayet iyi.
Şimdi bir kırk beş bir kırk beş yüksekliğindeki dublüyü geçtiler. O da hatasız. Parkurun son üç engeline doğru geliyorlar. Bardispa, arkasından dik mani ve son dik. Bakalım.
Bitiriyor.
Evet, hatasız.
Tebrik ediyorum. Kaan Kızılkaplan baraja ikili atla kalan ilk isim.
Evet. Gerçekten büyük avantaj. Kendisi için tebrik ediyoruz. Çok da mutlu ve rahat görünüyor. İki atla kaldığı için. Çok büyük avantaj.
Bakalım kürsüye oynayabilecek mi? Aslında bunu görmek istiyoruz.
Evet.
Kaan Kızılkaplan'ı tebrik ediyoruz tekrardan sevgili seyirciler ve son binici Richard Grove'a geçeceğiz tekrar. Bir başka atla performansını sergileyecek.
Evet, Siek Cherry Ann. Bu yarışmada izleyeceğimiz en olgun at. Yaşlı demeyeyim ben. En olgun atı izleyeceğiz. Siek Cherry Ann on yedi.
Kaç yaşında?
on yedi yaşında.
Oo, en deneyimlisi.
Evet. Ama galiba Siek Cherry Ann girmiyor sanıyorum.
Burada e, dijital tarafta görünmüyor. Bizim listede var ama Siyek Çeriyen'le çıkmayacak Richard Grove.
Evet. Evet. Evet.
Artık baraja geçeceğiz sevgili seyirciler.
Evet, baraja geçiyoruz.
Bir isimleri sizden alalım tekrar Neslisah Hanım.
Tabii ki baraja kalan binicileri söyleyelim. Yüzbaşı Burak Uluçay'ı izleyeceğiz Kutlu'yla. Daha sonra Kaan Kızılkaplan'ı izleyeceğiz Jüpiter'le. Richard Grom, Siek Bachelor'la, Burak Korkmaz, Drosel Topaz'la, Barkın Aydın, Arorde Noyer'le. Daha sonra Mert Kırık geçen yılın şampiyonunu izleyeceğiz Kadrakul Quest'le. Ve daha sonra da Kaan Kızılkaplan'ı bir daha izleyeceğiz Charmer'la.
Tabii yirmi iki binici yirmi sekiz attan geriye baraja giren isimleri Neslisah Hanım'dan duyduk sevgili seyirciler. Ee, şu anda e, bir aslında traktör arası var. Manej yeniden düzlenecek. Bazı engeller kaldırılacak. Ardından e, baraj e, finalinde diyelim. Baraj finalinde tekrar e, baraja kalan, son finale kalan isimleri izleyeceğiz. E, yayınımıza yaklaşık on, on iki, on üç dakika sonra tekrar devam edeceğiz. T R T Spor, Spor Yıldız ekranlarında bizlerden ayrılmayın lütfen.